Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yan hesabını incele abi. Yan hesabında neler var merak ediyoruz diyenler için bugün yan hesabımdayım arkadaşlar. Kadriye ile ortak kullanıyoruz bazen. Bu bizim ikimizin kullandığı yan hesap. Bunun içinde neler var şöyle bir inceleyeceğiz. Şu otomatları falan belki...
Merhaba, merhaba.
Evet, yine Kadriye'yi unuttuk. Kadriye'ye de merhaba diyoruz.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, şöyle mağazadan başlayıp şanslı otomatlar, karakterler ve silahlarla bitireceğiz. Öncesinde şöyle bir mağazaya gelelim. Arkadaşlar burada bakabilecek pek bir şeyimiz yok. Şöyle al dediğimizde bir tane sihirli küpümüz var.
O 97 tane parça.
97 tane de parçamız var. 2 tane sihirli küpümüz sayılır. Fazla kullanmadığımız için FF jetonu da fazla yok. Burada derece jetonu var. Kadriye buradan bu kıyafetleri de alırız.
Bence alınabilir, aynen.
Şöyle hesabı size bir göstereyim. Klan jetonlarından da zaten şeylerini toplamıştık.
Hı hı.
Evet, burası bu şekilde. Böyle şans otomatına gelelim hemen. Evet, hesabımızda gördüğünüz üzere 67 level arkadaşlar. Çok boş bir hesap değil. Yan hesap olmasına rağmen şu,
Ve uzun süredir oynanmamasına rağmen bence 67 level çok iyi.
evet, 67 level bir kimin var yan hesabı 67 level bence.
Aynen.
Yan hesap olmasına rağmen dolu dolu bir yan hesap. Ya dolu denmez de güzel bir yan hesap denebilir. Kullanılabilir. Yeterli seviyede bir yan hesap denilebilir. Hadi bugün bize çıkmıyor yine. Hazır uğramışken de bunu alalım arkadaşlar. Yani
Aynen, bu kıyafet yok.
bu kıyafet alınır yani.
Pek hesaba girmediğimiz için.
Şöyle bir hızlı çevireceğim. Ya şuraya bak, Lucky 112 ya. Yani yan hesapta şöyle üstünden geçerken bir kıyafet alalım diyoruz.
Bazen 200'ün üstünde veriyor Serkan.
Saçmalama Kadriye, bu hesapta altında yok fazla. Aa, varmış, tamam.
Var var, altınlarım çoktur.
Evet, Lucky 123. Evet.
Vermiyordu. Seko ver, ben atayım, ver.
Ya yemin ediyorum bedeviliğin de bu kadar ya. Yani altınımız var. Altını basıyor. Yine Lucky 200'de mi çıkacak?
Bak şimdi verecek, görürsün, ben attım ya.
Ulan burada hesabı inceleyeceğiz. Çabuk ver şu kıyafeti de gidelim. Daha işimiz gücümüz var.
Yine vermedi. Ama dedim bazen 200'ün üstüne veriyor Serkan. 200, 250.
Ya ben hızlı hızlı basıp gideceğim. Lucky'miz 156. Allah cezanı vermesin. Ver artık.
Dıt. Yok. <laughs>
Hacı bu dalga geçiyor bizimle. Ağam eğlenir bizimle. Ulan hesabı tanıtacağım. Ver şu kıyafeti de gidelim. Lucky 180 oldu. Allah belan vermeye. Ya kardeşim ne zaman vereceğim? Lucky 189 ver de gidelim. İşimiz gücümüz var. Hesabı tanıtacağız.
199, 200.
Hacı bu niye böyle yapıyor?
Bazen yapıyor öyle şeyler.
Ya geç geç, lanet olsun ya.
Tamam.
Arkadaşlar nihayet kıyafeti aldık.
Teşekkürler Garena.
Lucky yani kaçta aldık Allah bilir.
200'ün üstündeydi de.
200'de geldi Lucky'miz herhalde.
Aynen.
Evet, şöyle silahlı otomat arkadaşlar, bu silah için çevirmeyeceğim burayı. Yani buradan alabileceğimiz bir şey yok. Hadi buradan bunu bir deneyelim. Senin hesaptan da denemiştik.
Ücretsiz tek at. Tek atayım mı? Keşke ben yapsaydım.
Tek at. Hadi Kadriye tek at.
Hadi bismillah.
Şunu da bir deneyelim arkadaşlar. Hazır ücretsiz.
Garena buna hiç girmiyorum. Tek atsan ne olur?
Birkaç çevirme yapalım.
Neyse. İki tane daha sihirli küp parça verirsen.
Vermedi. Birkaç çevirme daha yapacağım arkadaşlar. Sonra tanıtıma devam edelim.
Serkan sana bir şey söyleyeyim. İlk de vermediği zaman en son atıyor.
Sondan mı diyorsun? Tamam, şöyle 100 elmasa kadar gidelim.
Bak dedim ben sana.
Hadi sen de bir kere çevir. Vermese gidelim. Yani yan...
Vermeyecek Serkan, biliyorum.
Evet, vermiyor. Evet arkadaşlar, vermiyor. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Şuraları toplayalım abi.
Şunları da al da. Ve ikinci sihirli küpümüzü aldık Serkan.
Evet, onu da çeviririz. Şimdi karaktere geldiğimizde ise arkadaşlar karakterler, önemli karakterler açık. Alok, Ronaldo, yeni gelen karakterler sanırsam bir tek açık değil. Evet, onlar da yani fazla girmediğimiz için.
Ya önemli karakterler mevcut.
Evet, kasaya gelelim arkadaşlar. Burada da yeteri seviyede arkadaşlar kıyafetimiz var. Şöyle bir bakalım. Sadece üstten bakacağım böyle. Maskelere geldiğimizde ise arkadaşlar böyle maskelerimiz de mevcut. Hangisinin hangi kıyafete ait olduğunu biliyorsunuz. Kıyafetlerde arkadaşlar bu yeniler, birkaç sandık açmıştık. Burada yeni olarak üstte gösteriyor. Kıyafetlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Yine bir yan hesapta olması gereken kadar kıyafet var.
Ya genelde bayan kıyafetlerini verdiğim için erkekte fazla bir şey yok Serkan.
Rahatlıkla, evet, rahatlıkla kombin yapabileceğiniz yeteri seviyede kıyafet var arkadaşlar. Şöyle ayakkabılara da gelelim. Şöyle ayakkabıları da gösterelim. Burada da 3 tane bayan kıyafeti var. Evet arkadaşlar, şöyle karakter değiştirelim bir bayan kıyafetlerine de kısadan bir bakalım. Bayan arkadaşlarımız da merak ediyordur şimdi hangi bayan kıyafetleri diye. Bu hesapta bayan kıyafetleri daha fazla mevcut arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Hatta önemlilerini de birkaç tanesini kuşanayım şöyle.
Kuşanamıyoruz. <laughs>
Kuşanamadık. Bakın böyle arkadaşlar. Yani bayan kıyafetleri.
Bak şu da mesela eski bir şeyde yukarıdaki.
Evet, bakın böyle bayan kıyafetleri daha fazla mevcut.
Topuz kafa var ya.
Bu mu?
Bu.
Yani burada bir tane daha bayan kıyafeti. Evet arkadaşlar, bayan kıyafeti daha fazla var. Şöyle aşağı geleyim, bayağı var yani. Şöyle de maskelerini de kısadan göstereyim. Üstler de bu şekilde. Yani bayan kıyafetleri daha zengin bu hesapta. Kade bayağı varmış.
Aynen.
Şöyle de altları da göstereyim arkadaşlar. Şimdi tekrardan erkek kıyafeti var mı?
Melek pantolonu da var bu arada burada. Aynen.
Bakayım, vardı diye biliyorum ben de. Evet, bayan melek de var. Şimdi boydan da zaten bu kıyafetler mevcut arkadaşlar. Tekrar çıkışımızı yapalım ve erkek karakteri kuşanıp devam edelim.
Bence gerisi o kadar önemli.
Yoldaşlara geldiğimizde ise şöyle yeni gelen yoldaşlar kapalı. Onun dışında Bay Patras, uçan işte kuş, ondan sonra bu neymiş bunun ismi?
Panda mıdır? Ayıcık mıdır?
Samoro, köpek, kedicik, ondan sonra şu panter falan hepsi açık.
Samuro işte. Kedi köpek. <laughs>
Koleksiyona gelelim. Koleksiyonda ise ifadelerimiz arkadaşlar yeteri seviyede yine var. Bakın şöyle gülme ifadesi, selam ifadesi, Ondan sonra boğaz kesme, dans, çalkala.
Tehdit, çalkala, şeytani, parti dansı, break dans.
Yani önemli diyebileceğimiz ifadeler yine var. Tabii ki çok ifade yok. Şimdi burada çantalarda arkadaşlar yine yeterli seviyede çantamız var. Ya bu kadar çanta yeterlidir bir yan hesap için. Ganimet kutusu da yine yeterli seviyede var. Araç, düldül var. İki tane de motor desenimiz var. Bir tane de cip desenimiz var. Dediğim gibi yan hesap olduğu için arkadaşlar bazı şeyler sınırlı sayıda kaykaylarda mevcut. Paraşütler zaten önemli değil. Avatarlarda. Şu avatarı bana iyi verdi. Kadir oyuna girerken çok güzel bir avatar.
Ama aynen güzelmiş Serkan.
Parıl parıl parlıyor. Pinler de burada yine arkadaşlar. Evet, buradan da çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik silahlara. Önemli bir bölüme geldik arkadaşlar. Şimdi burada M4A1'imiz 6 tane. AK'miz yine 7 tane de AK'miz var. Yani arkadaşlar bir yan hesapta olması gereken kadar da silah var.
En azından hemen hemen bütün desenlerde var silahlarda.
M14'te 4 tane var. Scar'da yine 3 tane Scar var. Kanlay'da güzel bir Scar'dır. FAMAS'ımız 5 tane. XM8'imiz yine var. 2 tane. AN94. Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir tane AN94'ümüz var. Plazma. Bunlar hepsi yeni silah olduğu için bunları almamışız. Keskinlere gelelim. Burada bir tane SKS'miz mevcut. DVD'miz bir tane. Bunlar yine silahlardandı. M249 bir tane. M60'da yine bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere 4 tane var. UMP'ye geldiğimizde ise arkadaşlar 4 tane UMP var. Yine bu sarı olanı kuşanmışız. MP5 yine 4 tane. VSS 5 tane var. Kadir bu MP40 çok güzel ya. Sarı 2 menzil 1.
Aynen. Ben bunu çok istiyorum. Bu gelse ben
Vallahi bu benim hesabımda keşke olsa. Yan hesapta değil de normal hesapta olsa yok ama. P90'da yine arkadaşlar 2 tane.
menzilde var ya süper.
Bunlar da yine yeni silahlardı.
Ya, o zamanlar yeni geldiği için desen yok bende şu an.
Thompson falan yok arkadaşlar. Evet, bu hesabımıza fazla son zamanlarda girmediğimiz için onlar yok şu anda.
Eski bir hesap çünkü.
1014 yine arkadaşlar 4 tane var burada. Spas yine 9 tane var. Niye bu hesapta bu kadar Spas var?
Bilmiyorum Serkan.
Evet, yine Spas'ımız da var.
Almışım hep.
Çifte pompalımız da yok diyemeyiz. Yine çok güzel bir tane var. Kadriye bu çok güzel.
Ateşi zeki. Of süper.
Atış oranı 2 ve doldurma hızı 1.
Ve benim kendi hesabımda yok mu?
Evet. Mag 7 maalesef yok. AVM bir tane var geçici olarak. Kar 98'de 3 tane var. M828 yok. Tava bir tane var. Pala yine arkadaşlar 4 tane pala. Beyzbol sopası bir tane. Katana. 3, 2 tane de katana varmış.
Aynen.
Yumruğa geldiğimizde ise güzel bir tane dolu yumruğu var arkadaşlar. El bombasına geldiğimizde ise 8 tane de yeterli seviyede El bombası var. Duvarda yine arkadaşlar 3 tane var. Yani arkadaşlar bir yan hesabınızı düşünün. Yani girip oynamak istediğinizde hemen hemen her şeyiniz var. Duvarınız da var güzel bir tane. Yani 3, hatta 3 tane var. O yüzden bir yan hesap için bunlar hepsi yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de böyle yan hesabımızın içinden geçtik. Son olarak sizlere arkadaşlar La Casa de Papel'den bahsetmek istiyorum. Şu etkinlikten halen daha haberi olmayanlar vardır, bilmeyenler vardır. Arkadaşlar burada La Casa de Papel etkinliği var biliyorsunuz. Burada ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Buradaki görevleri yaptığınız zaman şöyle altın veriyor size arkadaşlar. Bunları alıyorsunuz. Bunları nasıl kullanacağını da göstereceğim. Bilmeyeniniz vardır. Burada ücretsiz ödül alın arkadaşlar. Bunları topluyorsunuz. Günlük görev yapıyorsunuz. Burada altın oluyor. Altınları ekle diyorsunuz. Şöyle ben hepsini ekliyorum. Ekledikten sonra buraya gönder diyorsunuz. Size burada puan veriyor arkadaşlar. Ekle ve gönder diyorsunuz. Bu puanlarla da buradaki ödüllerden kazanabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar kaykay var.
Şuradan da altın topluyor.
Tam orayı da göstereceğim. Ödülleri göstereyim. Kaykay var. Elmas otomat fişi var. Yine güzel bir La Casa de Papel avatarı var. Ve burada da çok güzel bir tane bayan kostümü var. Bunları kaçırmayın arkadaşlar.
Giriş ödülü de var 12'sinde.
Evet, buradan da arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman ekstra yine size altın ödülü veriyor. Bilginiz olsun. Şöyle ben bir tanesini davet ettim. Şuradan da bir tane daha davet atayım. Arkadaşlar burada da giriş ödülü varmış. 12. ayın 12'sinde parayla böyle bir tane araba alamazsınız. Çok güzel bir araba deseni var. Bunu kaçırmayın. Tekrar planlayın var burada. Burada da yine zar topluyorsunuz. Burada da ödüller var. Bakın pet var. Altın otomat fişi var. Güzel bir tane paraşüt var. Silah kutusu ve elmas otomat fişi var. Burada arkadaşlar yine zar almak istediğinizde görevler var. İşte neymiş? Günlük giriş, bir oyun oyna, 3 oyun oyna, 2 kişi, 3 kişi atla, 5 oyun oyna. Ben buradan bir görevleri yapmışım. Bunları hemen toplayayım. Gelelim şuraya. Zarı salla diyorsunuz. Buradan sallıyor ve size ödül veriyor arkadaşlar. Bu karı böyle hareket ediyor. Bakın 100 tane altın kazandım.
Şuradaki altınlarla işte şuradaki ödüller alınıyor.
Çok güzel. Aynen ama 100 tane altın verdi ha Kaziye.
Tamam, 300 altına mesela şu peti verecek. Sonra 600 900 o şekilde gidecek.
Evet çok güzel. Aa, bir tane daha onayla diyelim.
Onayla de
Güzel, 300 altın aldık.
300 altın aldın ve peti aldın şu an.
Aynen. Peti aldık şu anda. Tekrar devam edelim. Burada önemli olan
Yeni tura başlıyorsun.
arkadaşlar fazla altın yakalamak. Yani 200 şu anda gördüğüm en yüksek. 200'leri yakalamak gerekiyor galiba.
Yani 50 de olsa birikiyor sonuçta.
Aynen 200'ü yakalamak lazım.
Onayla.
Onayla diyelim. Vallahi bizim zarımız kalmadı.
Ve zarımız bitti.
Biz şu anda peti aldık arkadaşlar. Dediğim gibi burada görev yaptıkça şu ödüllerin hepsini alabilirsiniz. Dedikten sonra buradan da çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza halen daha abone olmadıysanız ve abone olursanız çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.